Selamlar, selamlar, selamlar. Herkese merhabalar. Ben Enes Gemci. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Umarım keyifleriniz yerindedir. Motivasyonunuz yerindedir. Bugün son dönemde, yani aslında öncesinde de bayağıdır konuşmak istediğim bir başlıktı. Bu başlık altında bazı düşüncelerimi ifade etmek istiyordum. Son dönemde de yani sosyal medyada bu artan işte kadına şiddettir vesaire böyle aşağılamalar veya insanlara olan sosyal medya ortamında böyle aşağılamalar, hor görmeler, böyle yani hadlerini aşan nefret söylemleri, bu tehditler vesaire. Yani çok üzücü konular ya, gerçekten son dönemde bunlar iyice arttı. Ben dedim hani bu videoyu artık bir yapayım yani, bu yani bir içimi dökmem lazım. Bir nevi dertleşme, böyle iç dökme videosu gibi bir şey olacak, böyle vlog olacak. Yani şimdi mesela geçtiğimiz günlerde yani bir Twitter ortamında denk geldim. Ya bir kızcağıza yani böyle oyun oynarken birisi yani haddinden fazlasıyla böyle, yani dile getirmek istemiyorum tabii ki ama o şey yani burada paylaşmak istemiyorum da yani nedir ya, bir gördüm bir izledim dedim yani dondum kaldım ya. Dondum kaldım, nedir bu dedim yani. Onlar nasıl laflar ya? Yani küfürün, hakaretin de üstüne varan yani tehditler, böyle şeyler, haddinden fazlasını aşan böyle nefret söylemleri, ne demek bu ya? Ne demek ya? Vallahi dondum kaldım izlerken ya, nedir ya bu? Ayıptır, yazıktır ya. Ayıptır ya. Nasıl bu noktaya geldik? Nasıl bu noktalara geldik ya? Yani ne yazık ki bu sosyal medyada çok çok kötü niyetli insanlara denk gelebiliyoruz. İnşallah hiçbirinizin böyle kötü niyetli insanlara denk gelmemesi dileğiyle. Yani aralarında iyi insanlar, iyi yürekli insanlar olduğu gibi ne yazık ki tuhaf tuhaf, abuk sabuk tiplere, insanlara denk gelebiliyoruz artık. Bazısına yani insan demeye dilin varmıyor, öyle söyleyeyim artık. Tuhaf bir varlık yani, tövbe estağfurullah. O saygı çerçevesini haddini fazlasıyla aşan tuhaf kişilere denk gelebiliyoruz ne yazık ki internet ortamında. İşte nasıl olsa başıma bir iş gelmez veya işte fake hesaplar, anonim hesaplar altında aman beni bu kimliğimle kim tanıyacak, nasıl olsa işte internet ortamında böyle takılırım, başıma bir iş gelmez, işte ağzıma geleni söylerim, dilediğimi giderim ona buna işte sataşırım, kışkırtırım, yazarım, dilediğimi söylerim. İşte bu tip düşüncelerle gereksiz bir özgüven içerisinde her şeyi yapabileceğini sanan kişiler var ne yazık ki. Ne kadar ayıp, ne kadar yanlış ya, ne kadar ayıp ya, ne kadar terbiyesizlik ya. Ayıptır ya, terbiyesizlik ya. Tabii ki lütfen anonim hesaplar altında paylaşım yapan güzel yürekli, iyi kalpli kardeşlerimiz yani beni lütfen elbette yanlış anlamasınlar. Elbette genelleme yapmıyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Aralarında çok güzel iyi niyetli insanlar var. Çok güzel tanıdığım güzel yürekli insanlar var. Ne demek istediğimi eminim anlıyorsunuzdur zaten. Lütfen genelleme yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın. Ya lütfen artık bu kadınları bir rahat bırakın ya.
Bu kadınları bir rahat bırakın kardeşim. Ne ya bu çektikleri ya? Ayıptır ya, ayıptır ya. Son dönemde iyice böyle gündeme geldi. İyice yani zaten bitmek bilmeyen bir üst üste katlanarak artan, bitmek bilmeyen ne yazık ki hepimizin dert ettiği bir sorundu. Lütfen bu kadınları bir rahat bırakın artık ya. Bir rahat bırakın ya. Kadınları neden kendinizden aşağıda görüyorsunuz? Neden hor görüyorsunuz? Neden kendinizden aşağıda görüyorsunuz? İnsan değil miyiz hepimiz? Bu ego kasmak, bu kibir kasmak, kendinizi böyle her konuda üstün görmek neden? Neden? Bizi biz yapan bu farklı olmamız, bu farklı düşüncelerimiz, farklı içimizdeki hislerimiz, duygularımız, öyle değil mi? Bizi biz yapan bunlar, bu farklı olmamız, farklı düşüncelerimiz, birbirimizden farklı olmamız. Hiçbirimiz aynı değiliz. Hepimizin farklı düşünceleri var, farklı hisleri var. Öyle değil mi? Lütfen bir insanları bir kutuplaştırmayı bırakın artık. Bir insanları birbirine düşman etmeyin. Birbirinden böyle korkutmayın. Mutsuz etmeyin insanları. Hayatın sıkıntıları, dertleri bitmiyor ne yazık ki. Öyle değil mi? Yani yaşadığımız şu ortamda, ülkemizde de ne yazık ki son dönemde pandeminin de gelmesiyle artan, ekstra katlanarak artan bir takım işte işsizlikler vesaire, birçok maddi anlamda insanlar sıkıntı yaşıyorlar. Zaten stresliler, zaten dertliler. Artık insanlar yani mutsuz. Daha da mutsuz etmeyin insanları. Kırmayın, üzmeyin. Kimin içinde neler yaşadığını, neler barındırdığını, ne tip geçmişte sıkıntılar yaşadığını, nasıl dertlerle boğuştuğunu, içinde ruhani bunalımlar, sıkıntılar yaşadığını bilemezsiniz. Öyle dıştan bakarak anlayamazsınız, tanıyamazsınız insanları. Hemen yargılayamazsınız. Şu dış görünüşle insanları yargılamayı da bir bırakmak lazım yani. Mutsuz etmeyin insanları. İşte efendim zayıftır, şişmandır, uzundur, kısadır vesaire vesaire gibi belli başlı kalıplarla, yani insanlara böyle belli başlı kalıplarla her şeyi bir dayatmaya çalışan bir tuhaf bir düşünceler dolaşıyor. Hayatın sıkıntıları dediğim gibi dertleri, sıkıntıları bitmiyor. Mutsuz etmeyin insanları, kırmayın, üzmeyin. Şu dış görünüşle insanlara bir yargılamayı, bir ön yargıları bırakmak lazım. Kırmayalım, üzmeyelim insanları, öyle değil mi? Birbirimizi kırmayalım, üzmeyelim lütfen. Gelelim bir diğer konumuza. Yani şimdi son dönemde de bana da geliyor böyle özel mesaj yoluyla. Konumuzun da ana teması olduğu gibi yani bu nefret söylemleri böyle hakarettir, küfürdür vesaire böyle kötü, kışkırtan, kötü niyetli, art niyetli insanlar. Ya arkadaş, insanlara böyle hobisi olan, böyle ufaktan ufaktan bir işlere girmiş, işte benim gibi böyle YouTube kanalı olan, bir işlerle uğraşan, böyle içerik çıkaran veya işte canlı yayın platformlarında canlı yayın yapan veya sosyal medya ortamlarında böyle ufaktan ufaktan böyle işte çizim yapan, böyle sanatla uğraşan ne kadar tatlı güzel insanlar var. Ne kadar güzel insanlara denk geliyoruz. Bunları desteklemek lazım. Ufaktan ufaktan işte böyle para kazanmaya çalışan, öğrenci ise öğrenci harçlığını çıkarmaya çalışan insanlar var. Bunlara destek olmak lazım. Hobilerine saygı duymak lazım, destek olmak lazım. Öyle değil mi? Ama ne yazık ki böyle sürekli bir birbirine sataşma çabasında olan böyle kötü niyetli, art niyetli insanlar denk geliyor. Bana da zaman zaman denk geliyor ne yazık ki. Sosyal medyada bir bakıyorum adam böyle Küfür etmiş, hakaret etmiş. İlginç gerçekten. İlginç. Yani sen öyle dedikten sonra benim sana nasıl bir cevap vermemi bekliyorsun güzel kardeşim? Hani bir eleştiri yaparsın, anlarım da yapıcı eleştiri vardır, bir yıkıcı eleştiri vardır. Bir de küfüre, hakarete varan, işte eleştiri yaptığını sanan tipler, kişiler vardır. Sen böyle yaptığında benim sana nasıl bir cevap vermemi bekliyorsun? Cevap vermemi bekliyorsun ya da. Ayıptır, ayıptır. Terbiyesizlik ya, terbiyesizlik. Eleştiri kaldırabilen bir insanım. Eleştiri kaldırabilen bir insanım. Yapıcı eleştiri vardır, yıkıcı eleştiri vardır dediğim gibi. Dinlerim. Gerçekten doğru yapılan bir eleştiriye kulak asarım. Ne diyor? Gerçekten aa bak şu konuda haklıymış. Bak evet şurada şöyle bir şey yapmışım. Şunu değiştirmem lazım, bunu geliştirmem lazım. İşte daha sonra yapacağım işlerde şuna dikkate almam lazım derim. Onun için yani ben hayatımda da bunu önemserim. İyilik yap, iyilik bul. İyilik yapacaksan herhangi bir çıkar gözetmeksizin yapacaksın. Bir çıkar amaçlı iyilik yapılmaz. Çıkar amaçlı iyilik yaptığında o farklı bir şey oluyor ne yazık ki. Ben bunu doğru bulmuyorum, öyle değil mi? Bir iyilik yapıyorsan içinden geldiği gibi yapman lazım. Yüreğinden, içinden geldiği gibi yapman lazım. Herhangi bir çıkar amaçlı iyilik yaptığında o farklı bir boyuta varıyor ne yazık ki. Bak sosyal medyayı doğru kullandığında ne kadar güzel insanlara ulaşabiliyoruz. Ne kadar güzel insanlar tanıyabiliyoruz. Öyle değil mi? İşte güzel güzel insanlar, yeni insanlar tanıyabiliyoruz. Güzel arkadaşlıklar kurabiliyoruz yeri geldiğinde. İşte Twitter'da mesela ne kadar tatlı insanlar var takipleştiğim, takip ettiğim. Kimisi resim çiziyor, çizim konusunda çok yetenekli. Oradan işte çizimler yapıyor, para kazanıyor. İşte öğrenci ise böyle öğrenci harçlığını çıkarıyor, böyle kendisine böyle bir destek olacak şeylerle uğraşıyor, hobilerle uğraşıyor, böyle el işi vesaire. Ne kadar güzel, ne kadar güzel değil mi? Ne kadar böyle takdir edilesi, ne kadar güzel bir şey. Kimisi işte YouTube'da video içerikler çıkarıyor, böyle hobilerinden bahsediyor, işte bilgisi olan konularda insanlara tavsiyeler veriyor, böyle muhabbetler, sohbetler ediyor. Ne kadar güzel. Canlı yayın yapan, kendi halinde takılan arkadaşlarım var mesela. Ne kadar güzel, ne kadar böyle onları öyle gördükçe mutlu oluyorum ya gerçekten. İşte bu canlı yayın yapan arkadaşlarıma vaktim olduğunda, hani boş vaktim varsa, uygun olduğunda giriyorum yayınlarına, böyle işte selam veriyorum, sohbet muhabbet ediyoruz. Aramızda bir diyalog oluyor, bir sohbet muhabbet oluyor. Ne kadar böyle tatlı kaynaşma oluyor, böyle sohbet muhabbet oluyor. Ne kadar güzel. Emek veren, gönülden bir şeylerle, hobilerle uğraşan insanlar dilerim ki her biri emeklerinin karşılığını alırlar. Güzel yerlere gelirler günün birinde. Hepsi umarım emeklerinin karşılığını alırlar, hak ettiği güzel yerlere gelirler. İnsanları mutlu görmek isterim ben ya. İnsanları gerçekten mutlu görmek istiyorum ya. İnsanları mutlu görmek beni gerçekten samimiyetle söylüyorum, beni motive ediyor, beni mutlu ediyor. Ben insanları mutlu görmek isterim.
Ailemi, dostlarımı, akrabalarımızı, sevdiklerimizi, herkesin mutlu olmasını isterim. Herkesi mutlu görmek isterim. Bu insanların streslerini bırakıp mutlu görmek isterim. Rahat bir hayat geçirsinler, rahat bir hayat sürdürmelerini, rahat bir yaşam kalitesine ulaşmalarını isterim. Hak ettikleri gibi insan gibi yaşamalarını isterim. Onun için destek olun birbirinize, kırıp üzmeyin lütfen birbirinizi. Böyle küçük kanalı olan veya işte web sitesidir, blogtur, işte çizim yapanlar, müzisyenler, sanatçı kardeşlerimize destek olmak lazım. Hobisi olan insana saygı duymak lazım, destek olmak lazım, motive etmek lazım. Böyle abuk sabuk sözler söyleyerek, nefret söylemleriyle insanların motivasyonunu kırmayın, üzmeyin, kalplerini kırmayın, motivasyonlarını düşürmeyin lütfen. Senin bugün destek olduğun birisi yarın öbür gün yükselecek, gidecek belki emeğinin karşılığını, o uğraşlarının, çabalarının karşılığını almaya başlayacak günün birinde ve sen bunu gördüğünde vay be diyeceksin, ben bu kardeşimizin bu ilk başladığı, bu ilk uğraşlarını hatırlıyorum, ilk zamanlarını biliyorum. Bak o zamanlardan bak şu zamanlara gelmiş, bak emeğinin karşılığını almaya başlamış diyeceksin. Gurur duyman lazım. Gurur duyacaksın bununla. Öyle değil mi? Umarım kendimi güzel aktarabilmiş, güzel ifade edebilmişimdir. Yüreğinize dokunacak güzel düşüncelerde, güzel yorumlarda bulunabilmişimdir. Sizlere güzel düşünceler katabilmişimdir dilerim ki. Ben Enes Gemci efendim. Farklı sohbetlerimize, videolarımıza görüşünceye dek hoşça kalın.